Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Free Fire oynuyoruz. Hadi başlayalım. Sizlere göstermiş olayım. Maçı arıyorum şu anda.
It was a nightmare to be stuck on the island. But also Too, kinda.
Başladık.
You know, with her.
Yol verin, yol verin. Yol verin, yol verin, yol verin. Yok, yol verin. <laughs>
I don't know where we are, but I'll get us out of here, Kelly. I promise.
Şuradaki binaya inelim. Ha, arkadaşlar, şu ana kadar telefonla oynarken hiç video çekmemiştim. Bu zamanda sizle ilk defa video çekiyorum. Şurada dürbün var. Biri geliyor. Kılıç aldım. Bakayım nasıl vuruyor. Uy, iyi, tamam. Bu iyi. Al bakalım. Yok. Abicim, ben taramalı var zaten. Ben niye taramalı alıyorum? Dur. Heh, tamam böyle. Kılıçla daha hızlı koşuyor oğlum. Ana araba varmış ya şurada. Hangi falan. Adam mı vardı orada? Dur. Ana adam var. Koş. Adam var. Öldürdüm.
Adamda AK-47 var. Bu daha iyi, tamam. Arkadaşlar, siz isterseniz de yükleyebilirsiniz. Play Store'dan yükleniyor. Oyunun ismi de Free Fire. Free Fire diye yazılıyor. Anlamayanlar varsa Play Store'da da bakacağım, dur. Şeyim var. Duvar gelmiş mi? Yok, daha gelmemiş. Heh, böyle oynayayım, tamam. Ana adam. Adam orada. Pompalıyla öldüreceğim onu. Adamın üstüne kılıçla koşuyorum. Lan lan he.
Double kill.
Adamı indirdim. Lan. Bir daha gelsin buraya, bir daha gel. Adamsan tek gel lan. Adamsan tek gel. Adamsan tek gel. Lan. Heh. Adam orada.
Triple kill.
Öldürdüm. Aç dürbünü, adamı şimdi indireceğim.
Quadra kill. Dominating.
Adamları nasıl indirdim gördünüz mü arkadaşlar? Uy, azıcık bandaj sarayım.
Bakın arkadaşlar silahlarıma. Bakın. Bu tabancam. Lan sıfır mermili tabancam niye var? Tövbe estağfurullah. Lan! Heh. Ha, sıfır mermili tabancayı ne yapayım ben?